Sizler bir yandan vatanınızı doyurarak milletimize analık yapıyor, diğer yandan henüz doğmamış evlatlarımızın hakkını gözetiyorsunuz.
Tarımda Kadın Emeği Zirvesi seminerleri Ankara'da başladı.
Anadolu toprağı nasıl bereketliyse Anadolu kadını da çalışkandır, üretkendir. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de gıda üretiminin yarıdan fazlası kadınların ellerinde gerçekleşiyor.
Zirvenin açış konuşmasını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan yaptı. Emine Erdoğan konuşmasında birlik mesajı verdi.
Ekilmemiş tek bir karış toprağımız kalmasın. İmece kültürümüzü burada da yürürlüğe koyalım. El birliğiyle ekelim, el birliğiyle toplayalım.
Gen bankalarında ata tohumlarının koruma altında olduğunu söyleyen Emine Erdoğan, yerel türlerin coğrafi hafıza olduğunu vurguladı.
Yerel türler bulundukları coğrafyanın hafızasıdır. Bölgenin geçirdiği değişimleri bilir ve ona göre kendisini yeni koşullara adapte eder. Yerel türlerin korunması ayrıca biyoçeşitlilik kaybına bağlı çevre krizlerinin engellenmesi için de çok önemli bir çabadır.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ise kadınların ve gençlerin tarımsal üretimde yer almaları için çalıştıklarına işaret etti.
Kadınlarımızı da kırsal kalkınmanın ana unsuru olarak görüyoruz. Bu nedenle yürüttüğümüz politikalarda her zaman kadınlarımıza pozitif ayrımcılık yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz.
Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından düzenlenen seminerler 8 Mart'a kadar sürecek.